Herkese selam, yeni bir video daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni Türk ajanımızla ilgili yeni haberlerden ve yeteneklerinden bahsedeceğiz. Ama bundan önce farkındayım, bayağıdır buralarda yokum. Bunun sebebi bir süredir okulla bir hayli uğraşıyordum ancak merak etmeyin, artık tekrar sizlerleyim. Aynı zamanda yarıda kalan bir V P çekilişimiz vardı. Onu bu videodan sonra devam ettireceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz kodu bir yere not edin. Sonraki iki videoda kalan kısmı gizli olacak. İlk birleştiren kodu alacak. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bildiğiniz üzere ajanımız İstanbul'da ve ajanlarımız tarafından oraya bir operasyon düzenlenecekti. Bu operasyon düzenlendi ve yeni ses kayıtlarımız var. İnanılmaz güzel, sürükleyici ve gerilimli film tadında harika bir ses kaydı ve bu videonun ilerleyen kısımlarında sizlere dinleteceğim. Aynı zamanda Poligon'un da bir kısmı değişti. Spoiler olmaması bakımından bunları da ses kaydından sonra sizlere göstereceğim. Öncelikle sizlere Valorant resmi hesabının Twitter'dan paylaştığı videoları göstermek istiyorum. Geçen günlerde Cypher'ın yakalandığı bir video yayınlandı ve Türk ajanımızın sesini ilk defa burada duyduk. Burada çoğu kişi gözcü dediğini duydu ancak farklı düşünenler de var tabii ki. Cypher'ın onlarca kamera tarafından izlendiğini gördüğümüz videodan sonra Breach'in de bir videosu yayınlandı. Ve bu videoda da kaçma dediği neredeyse net bir şekilde anlaşılıyor. Benim anladığım kadarıyla yeni ajanımız rakibin korkularından besleniyor ve zihinlerine çöküyor. Cypher'ın kameralar tarafından gözlendiğini gördüğümüzde de zaten bu birazcık daha belli oluyordu. Zaten birazdan poligona girdiğimizde de bunu sizler de fark edeceksiniz. Yavaştan oraya doğru geçelim. Brimstone'un odasına doğru indiğimizde başta bizleri garip bir ses karşılıyor. Odaya girdiğimizde ise biz de aklımızı kaybediyoruz. Az önce gösterdiğim videolarda ajanların başına gelenler ve burada yaşananlar aslında bize bir şeyi kanıtlar nitelikte. yirmi gün kadar önce sızan yetenekler çok büyük oranda doğru. Rakibinin korkularından beslenen, az önce gördüğünüz gibi rakibi işaretleyen bir ajan. Şimdi ise muhteşem operasyonumuzu bir dinleyelim.
Kuş bakışı, Breach konuşuyor. Havalar nasıl?
Kuş bakışından kuleye. Hava hakimiyeti Akbaba'da. Siz ne durumdasınız?
İstanbul'da sakin bir gece daha. Artık değil. Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor. Dördüncü bölgeye girdi.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada. Bir binaya giriyor. Bir depo sanırım.
Görüyorum. Saha ekibi birleşip dördüncü bölgeye kapanın.
Kuş bakışı yolda. Görüş seviyesine doğru alçalıyorum.
Hadi bakalım. Ağı daraltıyoruz.
Chamber'dan ekibe hedef için konum aldım. Deponun kuzeybatısında bir binanın çatısındayım.
İçeriği görüyor muyuz?
İçeriye bağlanamıyorum. Bu kuşun yuvası ağın dışında. O halde doğru yerdeyiz.
Ters köşede çatı penceresi var. Buradan giriş mümkün.
Tamam, bana bırakın.
Görüş sağlayın ve ekibi bekleyin. Hedefle temas kurmayın.
Tamam.
Cypher, polis kanalında durum nedir? Sakin olun, fark edilmedik.
Cypher Güney Otoparkı'nda benimle.
Kuzey bende. Sova?
Çatıdayım. İçeri giriyorum.
Sova, görüş alanımdan çıktın ama radarda görüyorum. Devam.
Binanın doğu bölümü bir depo. Kuzey-güney yönünde on koridor var. Hedef ortalıkta yok. Batı tarafında ofisler görüyorum. Hepsi boş. Drone'la arama yapacağım.
Olumsuz. Harekete geçme. Yanına Cypher yolluyoruz.
Drone gönderiliyor.
Olumsuz Sova. Harekete geçme.
Bir koridor var. İki tarafında kapılar.
Kuş bakışından Sova'ya. Harekete geçme ve destek bekle. Emre cevap ver.
İlk ofise giriş yapıyorum.
Yavruları.
Bizi duymuyor.
Kuş bakışından Sova'ya. Duyuyor musun? Sova, cevap ver. Sova.
Bu böyle olmayacak.
Cypher, Neon. Sova ile bağlantı kurmak için yaklaşın. Gizlilik protokolünde kalın.
Kapıda elektronik kilit var.
Hallettim.
Arkadaşımızı bulalım.
Bekle. O neydi?
Kalp atışlarınızda artış var. Rapor verin.
Burada bir şey var. Üstümüze geliyor. Nedir bu?
Cypher dikkat! Hisset. Göremiyorum.
Neon, neredesin?
Cypher, Neon, durum nedir?
Keo, bir şey göremiyoruz.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Durun! Yanınıza geliyorum.
Kuş bakışından Chamber'a bir şey görüyor musun?
Ne? Olumsuz, açı değiştiriyorum.
Sağına bak.
Sova, cevap ver.
Reach, sağına bak.
Fırlayamıyorum. Alın şunu üstümden.
Bir tane daha geliyor.
Chamber atışı hazır. Hedef belirtin.
Reach'in sekiz yönünde. on metre.
Oh, tam isabet. Oh, elbette.
Geri çekil, geri.
Yardıma geliyorum. Yetiştim.
Chamber, sen de.
Çıkın oradan.
Durun, işte orada.
Nerede?
Hedef kaçıyor. Dışarı çıktı.
Akbaba'yı otopilota aldım. Geliyorum.
Keo, olumsuz, çok yüksektesin.
Artık gücün yok. Kıpırdama, eller havaya.
Kımıldama. Yakalayın hemen.
Hedef ele geçirildi. Rahatlayabilirsiniz.
<laughs> Bir, bir dakika. Yalnız mıydı?
O da Radiant.
Radyo hareketlendi. Polis geliyor.
Bu işte bir gariplik var. Tabii ki var. Hedefi biz bulmadık. O bizi buraya getirdi.
Yani tuzak mıydı sence?
Hadi gitmemiz lazım.
Emir değişmedi. Herkes toplanma noktasında buluşsun. Sorgulama için merkeze götüreceğiz. Yürüyün.
Gördüğünüz gibi harika bir operasyon yapılmış. Yani gerçekten çok iyi olmuş. Özellikle K ultisi tüyleri ürpertti diyebilirim. Ve bu ses kaydını dinledikten sonra Brimstone'un ofisine doğru iniyoruz ve bakın orada ne var. Buraya bir hücre eklenmiş. Yeni ajanımız yolda ve yüksek ihtimalle buraya tıkanacak. Burada onu görmeyi sabırsızlanıyorum ve yeni bilgiler geldiği gibi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizden tek ricam bana like atarak destek olmanız. Kanalın daha çok kişiye erişebilmesi için iki saniyelik sizleri yoracağım. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.